Yüreğime özlemini bıraktın. Şimdi seni özlemekle yetiniyorum. Sadece duvarlarında asılı resimlerine bakıyorum. Ve hiçbir ses çıkmıyor içinden. Ve bakışların öyle susmuş ki sanki tüm cümleleri içinden alınmış ve öyle bir boşluğa bırakılmış gibi. Yüreğime özlemini bıraktın. Her gece sol yanım ağlıyor. Öyle bir ağlıyor ki sanki şırıl şırıl yağmur yağarcasına. Ama sadece sanki ben ıslanıyorum. Ve sadece sanki bu ıslaklığı ben hissediyorum. Yüreğime özlemini bıraktın. Senden sonra hiçbir yoldan geçemiyorum. Gördüğüm her insana seni soruyorum. Sanki bir deli gibi. İnsanlar halime gülüyor, alay ediyorlar ve çekip öylece gidiyorlar. Ve bana kalan sadece bakmak ve susmak kalıyor. Yüreğime özlemini bıraktın. Yüreğime özlemini bıraktın.